Tebbet süresinin fazileti. Allah'ın kelamı olan Kur'an okudukça sırlarını size açar. Her bir surenin manevi sırları vardır. Ebu Leheb'den bahseden Tebbet suresini okuyan Ebu Leheb ile bir araya gelmez diye rivayet edilir. Peki beddua ile başlayan Tebbet süresinin sırları nelerdir? İşte Tebbet süresinin sırları. Tebbet süresi fazileti ve sırları olmakla beraber birçok önemli açıklamalarda bulunmaktadır. Birçok sürenin ve ayetlerin faziletleri hadis-i şerifler ile ifade edilmiştir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim okurken bunun Allahu Teala'nın kelamı olduğunu düşünmelidir. Kur'an-ı Kerim'i okuyup muteber ilmihal kitaplarında bildirildiği gibi amel ettiği, ibadet yaptığı takdirde büyük sevaplara kavuşur. Sürede Hz. Peygamber'in amcası olup ona karşı düşmanca davranışlar sergileyen Ebu Leheb ve karısı eleştirilmekte. Onlar gibi servet ve gücüne güvenenlerin acı sonu bildirilmektedir. Kim Tebbet suresini okursa umarım ki Allahu Teala onunla Ebu Leheb'i bir yerde birleştirmez. Hadis-i Şerifi Kadı Beydavi tefsiri. Siyasete karışmış olan din adamlarından Hüsamettin Peçeli tefsirinde bilhassa Tebbet suresinin İttihatçıları methettiğini yazmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıktığı zaman şöyle buyurdu. Her kim bu sureyi okursa onunla Ebu Leheb'in arasının cehennemde bir araya gelmemesi ümit olunur. Rivayet edildi ki uykusunda korkan yatmadan önce 3 kere okursa bu derdinden kurtulur. Düşmanı mağlup etmek için 1000 kere okunur. Her çeşit hastalıklara okunan surelerden biri de Tebbet suresidir. Okunan bir hastaya 7 kere bu sure ilave edilir, okunur. Nazar değen kimse okunurken Tebbet suresi dahi 3 kere okunan surelere ilave edilir. Tebbet suresi haksız yere düşmanlık yapan zalime karşı 1000 defa okunursa düşman helak olur. Yani düşmanına galip gelirsin. Davanı kazanırsın. Sen haklı olduğun için davanda sen haklı çıkarsın demek olur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.